AREN TV'den hepinize merhabalar. 14 Mayıs 2023 seçimleri için Diyarbakır'dan Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı başvuranların sayısı belli oldu. Rekor düzeyde bir başvuru var. 200'ün üzerinde Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı için başvuruda bulundu. Mevcut HDP milletvekillerinden hiç kimse başvurmadı. HDP milletvekilleri neden başvurmadı ve kimler başvurdu, bu isimlere hep beraber bakacağız değerli dostlar. Detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Diyarbakır'da Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adaylığı için başvuranların isim listesi belli oldu. Mevcut milletvekillerinden hiçbiri başvurmadı. HDP hakkındaki kapatma davası nedeniyle 14 Mayıs'ta yapılacak genel seçimlere Yeşil Sol Parti ile girilecek. Geçen seçimlerde Diyarbakır'dan 9 vekil ile temsil edilen partiye bu seçimlerde talep oldukça yükseldi. Yeşil Sol Parti'ye aday adaylığı başvuruları sona erdi. Yeşil Sol Parti Diyarbakır'da 28. dönem milletvekili aday adaylığı için başvuran isimlerinin listesi belli oldu. Adaylık için yaklaşık 200 isim başvuru yaptı. Bu da rekor bir başvuru değerli dostlar. O isimlerden bazıları şu şekilde. Eski İnsan Hakları Derneği Şube Başkanı Raci Bilici, eski Dicle Belediye Başkanı Abdülsamet Bilgin, eski Demokratik Bölgeler İl Başkanı Garip Kandemir, İş insanı Erkan Cengiz, görevden alınan Kayapınar Belediye Eş Başkanı Necati Pirinççioğlu, sendikacı Salih Doğrul, eski Diyarbakır Barosu Başkanı Mehmet Emin Aktar, eğitimci Ayşe Çelik, Beyaz Şov'a telefonla katılmıştı Ayşe Çelik. Ayşe öğretmen olarak bilinen, çocuklar ölmesin diyen öğretmenimiz değerli dostlar. Eğitimci Ferdi Çiçek, eski Diyarbakır Baro Başkanı Cihan Aydın, İlahiyatçı Nurettin Turgay, görevden alınan Lice Belediye Eş Başkanı Rezan Zuhurlu, 25. dönem milletvekili Edip Berk, Avukat Muharrem Şahin, Türk Mühendis ve Mimar Odalar Birliği Diyarbakır İl Koordinasyon Kurulu İKK Eş Başkanı Songül Aytek Avşar, Temizlik Görevlisi Abdülrazak Memiş, Selahattin Demirtaş'ın eski danışmanı Ferhat Kabaiş, Dil Bilimci Zana Farkini, Büyükşehir Belediye Eski Kültür Müdürü Muharrem Cebe, Mem Mirhan. Mevcut HDP milletvekilleri başvurmadı. Öte yandan siyasi mevcut milletvekillerinin başvurmadıkları öğrenildi. Vekillerin siyasi yasaklı listelerinde bulundukları gerekçesiyle parti yönetiminin farklı bir formül üzerinde durduğu konuşuluyor. Evet değerli dostlar, Diyarbakır'da bazı isimler bu şekildeydi. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.